Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Akrep ve yükselen akrepler için Aralık ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Bu arada kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatalım. Kahve falı baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirler. Yıldızname baktırmak isteyenler de Instagram'dan ve TikTok'tan Damlanur alt tire medyum sayfalarından ulaşabilirler arkadaşlar. Aralık ayının ilk günlerinde Akrep Burcu'nun boş, e, ev değişimi, ev taşıması ile ilgili bir durumları söz konusu olacak ki bu biraz zoraki, emrivaki olan bir durum. O yüzden ikili ilişkiler anlamında biraz sıkıntılı bir süreci işaret ediyor. Ee, hani bu ekonomik sıkıntılar birbirinize yansıyacak bir durumu da işaret ediyor. İki vade içerisinde gerçekleşecek iki tane haberle birlikte bu dönemi atlatacaksınız. Arkasından gelecek küçük küçük kısmetlerinizle evinizin bolluğu, bereketi de artacak arkadaşlar. Masa başında ikili görüşme yapacağınız bir durum var ve bir iş anlaşması veya iş yerinizde uzun süre çalışıyorsanız da bu konuda terfi alacağınız bir durum söz konusu. Evinize gelecek A harfli bir kişiyle birlikte bir sanki bir dua edişi veya o kişinin sizin için bir dilekte, iyi bir dilekte bulunması sizin haneniz için çok güzel bir gelişme sağlanmasına hizmet edecek. üç rakamı ve on üç rakamında özellikle on üç, dokuz, yedi, üç rakamları, bunlar aralığın bugünlerinde özellikle kısmetler anlamında sizi çok güzel gelişmelerle karşılayacak günler olarak gözüküyor. Kısa bir yolculuğu mecburi olarak yapacaksınız. Belki bir saatlik bir yolculuk ama bu yolculuğu bir hasta ziyareti veya bir yakın çevrenizden bir kişinin sıkıntılı bir sürecine yardım etmek için zorunlu olarak yapacağınız bir durum söz konusu. Diz kapaklarınızda, eklem yerlerinizde özellikle sıkıntılı bir süreci işaret ediyor ki bu konuda uzun zamandır beri askıya aldığınız tedavinizi yaptırmak zorunda bırakabilir bu durum sizi. E harfli, U harfli, I isminin içerisinde I harfi olan kişilerle bu dönem sık sık görüşmeniz var ve bu görüşmelerin sonunda özellikle aralığın sonlarına doğru bir oluşum için bir planlama, bir sürecinizi de gösteriyor bu durum. Yabancı e, yatırım Yabancı paralar üzerine yatırımlar konusunda bu dönem şanslı bir döneminizi işaret ediyor Akrep Burcu olarak. O yüzden e, yatırım konusunda özellikle sık sık gündeminiz yoğun olacak bu konularla ilgili. Belki telefonu veya televizyonu gözünüzün önünden ayırmak istemeyeceğiniz, iletişim alanında sosyal e, platformları daha çok kullanacağınız bir süreciniz gözüküyor. Geçmişten bir kısmet gelecek. Bu kısmet e, önüne tıkanmış ama artık o önündeki engeller çıkıyor ve siz bu kısmeti hanenize girdiriyorsunuz olarak gözüküyor. Arkadaşlar burada aile konuları ile ilgili bazı yanlış anlaşılan cümleler kullanmaları, insanların arkanızdan farklı konuştuğunuz, özellikle kan bağınızdaki kişilerin farklı konuştuğunu duymak sizi yıpratıcı bir sürece itebilir. Bu kısa süreli bir geçiştir. Burada bir yanlış anlaşılma var. O yüzden karşıdaki kişinin ne demek istediğini sorgulayın. Ona göre e, muhakeme yapın derim ben. Bu dönem özellikle kitap okuma ile ilgili alışkanlığınızı tekrardan gündeme getireceksiniz. Biraz yalnız kalmaya, kendi içinizi dinlemeye çalışırken de e, bu kitapların içerisinde kendinize bulacağınız yerler sizi mutlu edecekler gözüküyor. Özellikle eğitim konusuyla ilgili beklentileri olan bir akrep burcuysanız, bu dönem başvurularınız veya sınavlarınızla ilgili konularınız gündemde olacak ve kendinize bir çalışma programı edineceğiniz bir süreciniz olacak. Kendinizi yoğun bir tempoya hazırlayacaksınız ve buna da harfiyen uyacaksınız. Sonuçta da başarıyı kazanmanız mümkün tabii ki. Evin içerisinde ev gözüküyor. Şöyle bir şey, yani e, ya bir kişiyi evden ayıracaksınız. Mesela oğlunuz, kızınız yetişmiştir, e, ayrı bir eve çıkacaktır. Bir iş sebebi, okul sebebiyle böyle bir durum da söz konusu olabilir. Veya uzun zamandır ayrı kaldı okulu veya işi sebebiyle şimdi evin içerisine tekrardan dönüyor. Aynı yerde yaşamaya başlayacaksınız da olabilir. Bu tür durumlarla karşılaşabilirsiniz. O yüzden eşyaları yerleştirme veya bir şeyleri e, düzenleme konusunda bu dönem sık sık başınızı ağrıtacak olaylar yaşayabilirsiniz. E, geçici olaylar bunlar. O yüzden çok fazla büyütüp de e, sıkıntıya sokmayın. Bir kraliçe gözüküyor burada. Şimdi bu kraliçe arkasında iki tane de sıkıntıyla birlikte geliyor. Fakat şöyle bir şey, hanenizde köklü sıkıntılar yaşadığınız, geçmişten bugüne kadar bir türlü çözümünü bulamadığınız, kan bağınızdan olabilir, aile bağlarınızla olabilir veya maddi konularla ilgili olabilir. Son on yılınızı kapsayan konulardan bahsediyorum arkadaşlar.
Bunlarla ilgili artık bir çözüm bulacağınız ve başarıya ulaşacağınız anlamına gelen olaylar yaşayacaksınız. Arkası arkasına sanki e, şey diyeceksiniz, ya Allah'ın sevgili kuluyum diyeceksiniz ya da evren benim sesimi duydu artık her şey yoluna giriyor cümlesini kuracaksınız arkadaşlar ki bu her ikisi de Akrep Burcu'nun özellikle yükselen akrepler için çok sevindirici haberler. İkisi arkası arkasına gelecek. Şöyle bir şey söyleyeyim. Bu dönem Akrep Burcu olanların borsada çok fazla faal olduğunu görebilirsiniz. Ya da e, döviz alımı, altın alımı ile ilgili çok fazla kazançlarının olduğunu veya bu konularla ilgili yatırımlarının olduğunu duyabilirsiniz ki e, bu dönem bunlarla ilgili karlı gelişmeler de sizi bekliyor olacak. Kafanızda bazı soru işaretleri var arkadaşlar. Bu soru işaretlerinin biraz daha zamanı var. Evet, farkındayım. Hani ne zaman verilecek bu cevaplar diyebilirsiniz ama e, şöyle bir şey söyleyeyim. on yedisi Aralığın on yedisi gibi size bazı cevaplar verilecek. Burası aralığın ilk on beş gününü kapsadığını biliyorum ama e, buradaki rakam direkt gözüme çarptığı için o yüzden direkt söylüyorum. on yedi rakamı ile ilgili temiz bir haber sizin gündeminize düşecek. O yüzden de o tarihe kadar bazı şeyleri çok büyütmeden, kendinize hasar verdirmeden beklemenizde fayda var arkadaşlar. Küçük küçük balıklarınız, kısmetleriniz yine var. Ee, anne figürü gibi yerine anne olarak düşündüğünüz bir kadın. Ee, bu eş olabilir. Kendi anneniz değil, birebir onu söyleyeyim. Teyzeniz olabilir, yakın tanıdığınızdan bir kişiniz olabilir. Bu kişinin sağlık sorunları ile ilgili ona yardımcı olmak durumunda kalabilirsiniz. Böyle bir kişiyi e, yol göstermek veya hastaneye götürüp getirmekle uğraşabilirsiniz. Ama kısa sürede iyileşecek, sadece doğru yeri ve doğru zamanı bulmakta sorun yaşayan bir kişi. Evet, akrep ve yükselen akrepler. Bu arada bir Aralık'ta sizinle yine yüz yüze sohbet edeceğimiz bir videoda buluşacağız. Damla Nur Medyum'un size bir sürprizi var, onu aktaracağım. Bence bu fırsatı iyi değerlendirin. Ben e, sürprizi çok beğendim. Ben de istedim ama sana yok dediler. O yüzden bir Aralık'ta e, yayına sokacağımız videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Kazançlı çıkacaksınız.
Geçmişten bugüne kadar bazı ipleri birbirine karışan birkaç kişiyi birlikte bir araya sokan bir olaylar silsilesi var. Bu konu artık çözüme kavuşacak ve üzerinizdeki büyük bir yük kalkmış olacak. Ee, bir iki kişiyi koruma altına aldığınız, sanki onların üzerine titrediğiniz bir durum var. Ama artık korumaktan vazgeçeceksiniz. Onların bir hataları veya bir yanlışlarından dolayı hayatınızdan tamamen kökten çıkarabilirsiniz. Ee, bazen astığım astık, kestiğim kestik diyorsunuz ya, işte bunu bu kadar kesin yapmasanız, keskin uçlarla yapmasanız çok iyi olacak da e, bazen dinlemeden e, önyargılı davrandığınız yerler oluyor. O yüzden bu dönem yapacağınız bu koruma altındaki kişinin e, bunu neden yaptığını sorgulayarak e, hayatınızdan çıkarsanız pişmanlık duymayacağınız cümleler kurmaktan vazgeçebilirsiniz belki. Geçmişte büyük e, aile büyüklerinden bir kişinin rahatsızlığı ile ilgili e, bir olaydan dolayı yine aynı şeyleri yaşarım korkusuyla hissedeceğiniz bir duygu seline kapılabilirsiniz. Aynı şeyleri tekrardan yaşamayacaksınız ama bu süreç biraz benzerlik gösterdiği için sizi endişeye sevk edebilir. Bir kaplumbağa çıkmış, özellikle ev alımı, ev hane ile ilgili değişiklikleri gösteriyor. Fakat bunu yaparken de nazarınız hemen kapınızda bekliyor arkadaşlar. Bunu da söylemeliyim. Ee, bir mirastan dolayı geçecek bir ev var. O yüzden bu evde benim de hakkım var diyen insanlarla muhatap olmak durumunda kalabilirsiniz. Dört tane ayrı ayrı yerden gelecek olan kısmet var. Bu arada bekar olan akrepler için hayatlarına girecek yeni kişi hiç tanımadıkları bir kişiyle bir ilişkinin başlaması ve uzun soluklu olması gözüküyor. Ee, evli olan akreplerin de bu dönem bazı yanlış anlaşılmalarla uğraşacakları cümleler var. Biraz kırgınlıkları var. Onları tamir edip tekrardan bazı şeyleri yoluna koymakla uğraşacaklar ki Akrep Burcu'nun bu dönem tek bir dileği var. O da hızlı bir şekilde gerçekleşecek. Büyük de bir kısmeti barındırıyor. Oh, buraya kadar aktığına göre ilk günlerinde gerçekleşecek bir dileğiniz var. Sanırım çok uzun zamandır beklediğiniz bir dileğinize kavuşacaksınız arkadaşlar. Evet, akrep ve yükselen akrepler Aralık ayının ilk on beş gününde sizleri neler bekliyor hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.